Merhaba dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz bir önceki videoda e, kırmızı mülemans gelmişti. Şu an beş kuş oldu. E, hiç uçurmadım. Kırmızı mülemans'ı uçuracağım bugün. Bir kümes temizliği falan da yapacağız. Büyük ihtimal siyah alacayla siyah posta eş tutmuş gibi duruyorlar. Eğer eş tutmuşlarsa onları ayırabiliriz. Yavru alırız en azından. Şimdi kırmızı mülemans'ı da beraber uçuracağız. Hepsini beraber uçuralım. Ee, bakalım ne olacak? Uçacak mı? Çünkü genel itibariyle biraz ham bir kuş. Ee, ham olduğu belli yani. Kafes kuşu. Açalım bakalım ne olur ne biter. Beraber izleyelim. Gel. Zaten bizim üç tane bu canavarlar direkt uçtular. Valla siyah alacanın uçmaya niyeti yok. Yani siyah alaca gitseydi o da onunla beraber uçacak gibi oldu. Neyse deneyelim. Şöyle bir şey atalım. Uçtu mu? Uçtu. Biraz geç uçtu ama. Şöyle beraber. <clears throat> Evet. Şu an uçuyorlar. Postalar en üstte zaten. Burada ikisi. Siyah alacayla bayağı ininde uçuyorlar. Biraz açıldılar arkadaşlar. Diğerlerine katılsa aslında yükselirler de.
Şu an uçuyorlar. Üç posta yukarıda. Atmaca mıdır nedir o gene geldi. Yok, kargalar rahat bırakmıyor ki arkadaşlar ya. Vallahi. Kargalarla başımız dertte. Şu an üçü yukarıda. Vallahi biraz dağıldılar gibi. Üçü bayağı yükseldi. Diğer ikisi de ayrı uçuyorlar. Şu diğer taraftan size görüntülemeye çalışayım. Yukarıda da bir karga atmaca mı ne acaba? Bir kavga var yukarıda ama. Kargayla atmaca. Atmaca yoktu burada. Bir iki gündür görüyorum arkadaşlar ya. Ama kargalar onu da rahat bırakmıyorlar. Bakın. Kırmızı burada. Yakından dönüyor şu an. Alaca da geldi. Alaca da geldi. Kış. Yok. İndiler. Bir üste kondu. Yok, hamlığı sökülür ya. Gene bu şekilde uça uça hamlını sökeriz bunun. Mülemans direkt yere geldi arkadaşlar. Siyah alaca şu ara binanın arası var, oraya indi. Onu da dikişlerini sökeceğim. Yarası kurumuş. Bizim üç postada görebiliyorsanız bayağı yüksekteler şu an. Tepedeler. Kuşa bir dişi bulmamız lazım.
Postalar da gelmeye başladılar. <clears throat> Şimdi çok kalabalık bir sürü olmadıkları için e, tamamıyla bütün uçumu çekmiyorum. Çünkü görünmüyor çok yükselince üç kuş. Yaklaşık yani bir on on iki tane olsa daha net bir şekilde görünür. O zaman daha uzun çekeriz diyor. Ya bir yirmi beş dakika uçuyorlar arkadaşlar. yirmi dakika, yirmi beş dakika en az. Ben kendim çekiyorum zaten. Alttan işte şeyi, müleması falan <coughs> gösterdim. Siyah geldi. Biraz dışarıda dolansınlar bugün, bakalım kim nedir. Siyah alacayla bizim beyaz siyah postanın bir ilişkisi var mı? Bakalım. <coughs> Varsa en azından onları ayırırız. Ya bize yavru versinler. İşte böyle alacalı falan yavrular. Uçum için iyi olur. Şöyle orta boyda güzel kuşlar verirler diye düşünüyorum. Gel.
Gel. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yani şimdi yavru posta bulabilsek aslında bir altı yedi tane daha bunların arkasına sürerdik ama olduğumuz yerde yok yani. Bulamadık. <clears throat> Bakalım. Duruma göre bir ayar çekeriz. Durumumuz bu şekilde. Herkese videoyu izlediğinden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sağ alt butondan abone olabilirsiniz. İstek ve önerilerinizi yorum olarak paylaşın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.